Herkese merhaba. Bugün Türkiye'de 2023 sonrası ekonomi yönetiminin gelir dağılımı, çalışanların yaşam koşulları ve kamu maliyesi üzerindeki etkilerini tartışacağım. Bu değerlendirme TÜİK, Merkez Bankası, OECD ve sendika araştırmalarının güncel verilerine dayanmaktadır. Türkiye ekonomisi son yıllarda yüksek enflasyon baskısına rağmen büyüme kapasitesini koruyan, istihdamı artıran ve işsizliği yaklaşık %8,9 seviyesinde tutan bir güçlü performans göstermiştir. Yani bu olumlu durumları tabii ki vicdani olarak ifade etmemiz gerekiyor. Bu tablo ekonominin dayanıklılığını ortaya koyması açısından son derece önemlidir. Bununla birlikte büyümenin niteliğine ilişkin bazı soru işaretleri bulunmakta. Verimlilik artışının sınırlı kalması, hane halkı borçluluğunun ortalamanın üstünde seyretmesi ve yüksek enflasyonun hane gelirlerinde yarattığı refah kayıplarının zaman içinde telafi edilmesinin biraz güçleşmesi, dikkatle yönetilmesi gereken alanlar olarak ifade etmek gerekiyor. Dolayısıyla ekonomik görünüm hem önemli fırsatlar hem de üzerinde çalışılması gereken riskleri bir arada barındırmakta. Gelir dağılımı bu dönemin en kırılgan başlıklarından biri olmaya devam etmektedir. En yüksek gelirli %20'lik kesim toplam gelirin yaklaşık yarısını alırken en düşük gelirli %20'nin payı yalnızca %6,3 civarında seyretmesi tabii ki sorunlu bir durum olarak ifade edilmesi gerekiyor. Gini katsayısının 0,41-0,43 aralığında seyretmesi gelir dağılımındaki adaletsizliğin belirgin seviyesini halen koruduğunu bize göstermekte. Ancak bu alanda tamamen olumsuz bir tablo söz konusu değildir tabii ki. Özellikle ücret artışlarının 2023 ve 2024'teki yüksek enflasyondan dolayı geniş bir kesime yayılması, sosyal transferlerin alt gelir grubunun harcanabilir gelirlerindeki payı %15'in üzerine çıkarması ve eşitsizlik artış hızının yavaşlamaya başlaması olumlu gelişmeler olarak değerlendirilmesi gerekir. Türkiye'nin güçlü yönü gelir dağılımını düzeltme kapasitesine sahip politika araç setine sahip olabilmesidir. Bu araçların istikrarlı biçimde uygulanması mevcut düzensizliği zaman içinde azaltacaktır. Çalışanlar, memurlar ve emeklilerin durumu ise karma bir tablo arz etmekte. Asgari ücrette ve kamu maaşlarında son 2 yılda yapılan önemli oranlı artışlar geniş kesimlere nominal bir rahatlama sağlamıştır. Kamu maliyesinin genel olarak güçlü kalması maaş ve destek artışlarını mümkün kılmıştır. Memurlar için enflasyona endeksli sistem yıl içinde oluşan farkların maaşa yansımasını sağlayarak gelir kaybını sınırlandırabilmekte.
Emekliler için tavan aylıklarının yükseltilmesi özellikle alt gelir gruplarının korunmasına katkı sunmuştur. Buna rağmen enflasyon özellikle gıda ve kira kalemlerinde yüksek ve düzensiz fiyatlama artışları çalışanların ve emeklilerin reel alım gücünü önemli ölçüde baskılamaya devam etmektedir. Asgari ücret artmış olsa da yaşam maliyetinin hızla yükselmesi çalışanların sıkıntısını gündemde tutmaktadır. Emekliler ise sabit gelirli olmaları nedeniyle fiyat artışlarından en hızlı etkilenen grup olmayı sürdürmekteler. Memurlarda yıl içinde vergi dilimi değişimi sebebiyle net maaşlarda belli bir oran arasında reel kayıp oluşabilmekte. Bu nedenle tablo hem yapılan iyileştirmeleri hem de çözüme ihtiyaç duyan yapısal alanları birlikte göstermektedir. Kamu maliyesine baktığımızda Türkiye'nin bütçe disiplinini büyük ölçüde koruduğu görülmekte. Vergi gelirlerindeki yaklaşık %80'e varan artış bütçe tarafını desteklemiştir. Ancak faiz giderlerinin son dönemlerde çok yüksek seyretmesi bütçe üzerinde önemli bir baskı oluşturabilmekte. Bu noktada bütçedeki sızıntıların azaltılması kritik önem taşımaktadır. İhale süreçlerindeki maliyet şişmeleri, verimsiz projeler ve yanlış kaynak tahsisleri gibi unsurlar toplam bütçe harcamaları içinde önemli oranda kayba yol açabilmektedir. Bu durum bütçenin büyüklüğü dikkate alındığında milyarlarca liralık bir yük anlamına gelebilmekte. Yolsuzlukla mücadele, kara paranın ekonomiye girişinin engellenmesi ve kamu kaynaklarının daha şeffaf yönetilmesi yalnızca mali disipline değil, aynı zamanda gelir dağılımının iyileştirilmesine de doğrudan katkı sağlayacaktır. Çünkü her bir mali sızıntının engellenmesi, sosyal destekler ve düşük gelir gruplarına yönelik politikalar için ek kaynak anlamına gelmektedir. Sonuç olarak Türkiye ekonomisi bugün hem ilerleme hem de iyileştirme alanlarını birlikte barındıran dengeli bir görünüm sunmakta. Güçlü büyüme, istihdam artışı ve bütçe disiplininin korunması olumlu gelişmeler iken enflasyon, gelir dağılımındaki bozulma ve reel alım gücü kaybı çözüme ihtiyaç duyan alanlar olarak ifade etmemiz gerekiyor. Bununla birlikte Türkiye'nin dinamik genç nüfusu, güçlü üretim kapasitesi ve kamu maliyesindeki manevra alanı gelir adaleti açısından önemli avantajlar sunmaktadır. Önümüzdeki dönemde enflasyonun düşüş yönünde ivmelenmesi, ücret politikalarının daha öngörülebilir hale gelmesi, sosyal desteklerin daha hedefli uygulanması ve kamu kaynaklarının etkin, şeffaf ve hesap verilebilirlik yönetimi gelir dağılımının güçlenmesine anlamlı katkı sağlayacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.